Gel.
Yeşim. Aa, müsait değilsin, kusura bakma. Sonra gelirim.
Hayır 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 gel. Ben de zaten senin yanına gelecektim şimdi. Bir sürü şey aldım da heyecanlandım, hepsini deneyeyim dedim.
Sen bayağı havaya girmişsin ama.
Evet, sen hazır değil misin yoksa?
Ya aslında hazırlandım. Hazırlandım hazırlanmasına da biz dalış yapacaktık ya. Benim hiç dalış takımım yok. Orada bulur muyuz diye soracaktım sana.
Artık var, merak etme. Bak, bunları sana aldım.
Bana mı?
<laughs> Benim de var. Bak, bunlar da benimki. Sen benimle tatile gelmek istediğine emin misin?
Eminim. Hadi. Şunları ben benim valize sıkıştırayım. Sonra da hazırlanalım artık. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İkbal, başım döndü, otur şuraya.
Tamam abla.
Abla hala çıkmadılar mı?
Yok.
Benim bekleyecek takatım kalmadı. Yapacağım şey gerçek olacak vallahi. Asabım bozuldu burada.
Ya Allah korusun. Sen merak etme. Çınar'ın valizleri indi aşağıya. Şimdi kendileri de çıkarlar ortaya. Hadi ben seni arayacağım.
Tamam bekliyorum.
Ya rahat ol. Dediğimiz gibi yaparsan hiç sorun olmayacak. O tatil onların kursağında kalacak.
Neyse tamam bekliyorum.
Heyecanlanmış değil mi abla? Benim bile çarpıntım tuttu. Hay kaç bavul düzdüyse çıkamadı hala piyasaya o sarı çıyan.
Çınar. Çınar.
Ne oldu Yeşim? Hadi geç kalıyoruz.
Çınar. Gitmeden önce halletmemiz gereken bir işimiz var. Gelsene.
Ne oldu Yeşim? Ne işimiz var?
Sen onun babasısın Çınar. Veda etmeden gitmeyelim. Gel hadi. Gel.
Teyzeciğim. Gel bakayım sen. Gel. Oo bebeğim. Biz gideceğiz diye mi üzüldün? Babasına veda etmek istiyor bebeği.
Gel. Gel. Gel babana gel. Gel. Gel kızım. Hadi. Sen uyu.
Ay ben dayanamayacağım artık. Bir bakayım şunlara abla. Kaç oldu inmediler. Hayır Necip Bey bizden komut bekliyor. Gerilmiştir orada.
Tatilden döndükten sonra artık bebeği ihmal etmeyeceğim eşim.
Geliyorlar abla gel. Nerede kaldınız evladım?
Bakıyorum da biz gidiyoruz diye yollarımızı gözlüyorsunuz İkbal Hanım.
Yo, uçak kaçacak ya hani onun için.
Demek vakit geldi çocuklar ha? Hadi bakalım size iyi tatiller.
Teşekkür ederiz halacığım. Döndüğüm zaman görüşeceğiz değil mi?
Hiçbir yere gitmiyorum. Burada yapacak daha çok işim var.
İyi güzel görüşeceğiz o zaman. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hani sizin suyunuz falan? Hayret.
Aa, unuttum.
Merasime ne gerek var? Siz geç kalmayın. Hadi çocuklar.
Peki, Allah'a ısmarladık.
Güle güle çocuklar. Abla, hadi hadi hemen ara Necip Bey.
Necip, yola çıktılar. Hadi Allah yardımcımız olsun.
Tamam, inşallah, inşallah. Kızım, bir kahve söyle bana.
Peki efendim.
Hadi bismillah.
Necip Bey? Aman Allah'ım. Necip Bey. Biri yardım etsin, ambulans çağırın.
Efendim şampanyanız.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Pardon, sizi görmedim.
Önemli değil. Pardon, sizinle daha önce karşılaşmış mıydık? Hatırladım. Sizin gibi bir hanımefendi zaten unutulamaz ki.
Terapisti.
Evet, bir günde iki defa karşılaştık. Kiminle teşrif ediyorum acaba?
Ben Zümrüt Taşkın. Pardon, Zümrüt Ilgaz.
Bendeniz Özcan Özel.
Memnun oldum.
Ben de. Aslında bu resimleri görmüştüm. Sergi bizim orada yapılmıştı.
Bizim orada derken?
Paris.
Aha, orada mı yaşıyorsunuz?
Pek sayılmaz. Ben kültür yöneticisiyim. Bir ayağım genelde hep burada.
Ne kadar güzel bir işiniz var. Bu şehirde iş alanı yaratmak zor oluyordur herhalde, değil mi?
Yaratmaya çalışıyoruz. Galerilere, kültür ve sanat vakıflarına destek veriyoruz. Bu akşam da işim var aslında burada. Bu galeriyi çatımız altına alacağız.
Ne kadar zevkli bir işiniz var.
Aslında en zevklisi sizin gibi güzel bir hanımla tanışmak.
Teşekkür ederim.
Siz İstanbullusunuz.
Hı hı.
Bütün dünyayı gezdim dolaştım ama İstanbul gibisi yok. Dönüp dolaşıp tekrar İstanbul'a geldim. Eskiden İstanbul'da olmak için bir nedenim vardı. Ama artık yok.
Sevgiliniz de İstanbul'da mı yaşıyor?
Eşimden ayrılalı çok oldu. Benim sevgilim kızımdı. Onu kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Bu çok acı bir şey.
Neyse, acı konulara geçince tekrar dönüp dolaşıp oraya geliyoruz.
Sizi çok iyi anlıyorum.
Sizi de çok sıktım.
Hayır. Gerçekten çok güzel bir resim bu.
Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Bu resmi ayırın lütfen.
Peki efendim.
Sohbetiniz çok güzel. Birini beklemiyorsanız bir şeyler içelim mi?
Aslında birini bekliyordum ama galiba işi çıktı.
Sizin gibi güzel bir bayandan daha önemli ne işi olabilir ki?
Buyurun.
Lütfen.
Ah, pardon. Efendim?
Zümrüt Hanım, ben Necip Bey'in sekreteri Dilek. Efendim, Necip Bey fenalaştı az önce.
Ne?
Bir kriz geçirdi sanırım. Hastaneye kaldırdık.
Peki, tamam, hemen geliyorum. Çok özür dilerim. Benim hemen hastaneye gitmem.
Kötü bir haber mi?